Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi akşam gürke koyduğumuz tavuklara, civcivlere, tavuğa, civcivlere bakmaya gidiyoruz. <laughs> Beni görünce hemen kaçtılar bir yanlara. Oo, gel oralara girme, gel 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 gel, işte buradasın. Evet, hala yatıyor. Yumurtaları sahiplenmiş. Civcivler biraz dışarıda. Neden kalkmıyor hala anlamadım. 3, 4, 5 tane civciv var. 8 tane olması lazım. 2, 4, 5. Bakacağım ya. Bakacağım, azıcık bakacağım. <laughs> Kanadın altındalarmış.